Esnasında hocamdan da şunu hatırladığım kadarıyla hep şey derdi. Hani bir iş yeri açtığınız zaman yerini çok iyi belirleyin.
Lokasyon.
Yani biraz daha çok uzak lokasyon dediğimiz olay değil mi?
Lokasyon.
Evet.
Hı hı.
O da çok önemlidir demişti.
Yani şimdi şeyi de söyleyeyim.
Gerçekten de bence de önemli. Çünkü açacağınız iş yeriyle bulunacağınız evet, değil mi?
Gün geçtikçe azalıyor gerçi ama.
Efendim?
Gün geçtikçe lokasyonun değeri de azalıyor aslında. Yani çünkü artık hani sanal ortamlardan satışlar var.
Tabii ya, bu da
Hani teknoloji şöyle girişimin başarısının güncel olması lazım.
Evet. Hı.
Yani benim ilk günde kurduğum faaliyetle yürüyorsa o işletme belli bir dönem sonra kesinlikle sıkıntıya gireceği açık. Çünkü dünya değişiyor. Çalışılan personelin şekli değişiyor. Biraz önce bahsettiniz.
Evet, evet.
Çocuklar artık bizim dönemimizin çocukları değil, daha farklılar. Bizim gibi kütüphane araştıramazlar.
dünyada bizim yani.
Bizim gibi uzun uzun kitapları okuyamazlar.
Mümkün değil.
Bizim gibi 40 dakika 2 saat kongrelerde, seminerlerde bulunamazlar.
Sıkılıyorlar. Aynen.
Dönem değişti, daha teknolojikler. Hatta ben bununla ilgili kursta anlattığım bir şey var. 13-14 yaş grubu bir gruba eğitim veriyorum. Çocuklardan biri dedi ki hocam göçmensiniz siz dedi. Ben dedim hayır değilim. Hayır hayır dedi, siz göçmensiniz.
Öyle hep genellikle derler renge bakınca.
Nasıl? Dijital göçmensiniz dedi.
Ha.
Dijital göçmensiniz dedi. Ben duymadım daha önce. Nedir dedim dijital göçmenlik? Biz dedi teknolojiye doğduk. Siz sonradan geldiniz dedi.
<laughs> Çok iyi.
Bu kadar yani.
Ve bunu söyleyen çocuk 13-14 yaşında bir çocuk. Yani potansiyel, umut her zaman var. Yalnız girişimciliği bağlarken şöyle bakmak lazım. Girişimcilik bir şeyin başlangıcı değildir aslında. Yani vergi levhasını çıkardığım gün girişimcilik bir adımı başlar. Sonra her aşamada girişimcilik sürekli devam eder.
Biraz daha çıkış.
O bizim kurslarda yaptığımız iş planını, yani bir işe başlarken yapılan iş planını aslında adres değiştirdiğimde de yapmam lazım. Aslında yeni bir makine tekniğine geçtiğimde de, yeni bir üretim teknolojisini değiştirdiğimde de yapmam lazım ki zaten hani KOSGEB ona yönlendiriyor. Hani o imalat firmalarına yapılan desteklerde kesinlikle KOBİ proje istiyor. Diyor ki o girişimdeki süreci bir burada da gözden geçirin, bir burada da nasıl oluyor inceleyin.
Tabii yani.
Kendi gücünüze güvenirseniz biz sizi destekliyoruz diyor.